Evet Enes, arkandaki portalı atla, hadi hızlı.
Hadi Enes portala atla.
Ya hayır kızlar, portal atlamak istemiyorum. Bana yeter artık, zorla bir şey yaptırmayın. Nasıl ölmedim ben, nasıl yaşıyorum?
Merhaba Enes, hoş geldin aşkım. Seninle bugün oyun oynayacağız.
Hoş geldin Enes.
Ne oyunu yine kızlar? İstemiyorum ben oyun falan.
Hadi hadi, ha, şımarma, bizi takip et.
Ya hayır turuncu.
Hadi gel bakalım Enes aşkım.
Ya hayır istemiyorum, yine başlamayın kızlar. Kaç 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 kaç, bakmıyor ki.
Kaçıyor kaçıyor, kız turuncu tutsana şunu Yelloz.
Hay Miray sen koş be.
Hayır hayır olamaz, ben buradan nereden kaçacağım? Bura full dağ. Kaçış yeri yok mu? Dur dur dur, kaç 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 kaç. Şu dağdan tırmanırsam herhalde kaçarım. Oha, buralar full dağ. Biz nasıl bir... Aa, tamam tamam tamam, özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim.
Bak sakın bir daha kaçmaya çalışma aşkım.
Hadi Enes.
Aha, tamam tamam kaçmayacağım.
Yürü, hadi bakalım önden.
Ah tamam ya, of özür dilerim tamam. Ulan kızlar, sizden nefret ediyorum ya. Sizi sevmiyorum ben ya. Ya sizden nefret ediyorum. Hepinizden, ikinizden de çok nefret ediyorum. Siz görürsünüz var ya, ben buradan kaçacağım. Of ya, burada ne var? Aa, ne güzel evmiş bu ya. Bungalov, ben bu evleri biliyorum.
Evet aşkım, biz özel bungalov tuttuk biz.
Vay güzelmiş. Aa, küçük havuz da var. Aa güzelmiş. Bayağı iyiymiş ha.
Evet aşkım, şimdi seninle birlikte burada oyun oynayacağız.
Oyun mu oynayacağız? Ne oyunu?
Bak yukarıda bir şey var, oradan ona basacağız ve oyunumuza başlayacağız.
Aa, yine mi ya? Yine mi ya? Yine oyun, yine oyun. Eyvah ya, eyvah. Anam içerisi de boşmuş aslında. Buralarda bir şeyler koyabiliriz. Nerede oynayacağız oyunu?
Aşkım nerede oynamak istersen.
Hadi gel Enes buradan oynayacağız.
Tamam. O zaman gidip bari bir yerde şurada oturalım. Gelin şuraya, sandalyeniz var mı?
Ben de var aşkım, dur ben senin için hemen koyayım.
Tamam. Buradaki butonla da galiba, ama bu buton biraz uzak olmuş. Bir dakika, ben de onu oradan alayım o zaman. Bir dakika bekle, onu nasıl alabilirim? Of ya, şuradaki bloklarla alayım. Bana zorla iş yaptırıyorlar. Neyse. Ya artık oynayacağız. Yine büyük ihtimal şişe çevirmeci oynatacaklar. Kesin eminim arkadaşlar. Ben şöyle şunu almam gerek. Şu butonu kırayım ilk olarak. Bu butonu al. Sonra bu, bir dakika, bunu al. Of amma da ağır. Ah, ah. Getiriyorum kızlar, dayanın. İşte getirdim. Hop. Tamamdır, getirdim. Şu an hazır.
Tamam Enes aşkım, hadi gel otur.
Aa, yine gelmiş şişe. Hadi bakalım çevrilsin. Aha, bana geldi. Yeminle bana geldi.
Hadi bas Enes.
İyi o zaman hadi bas bakalım.
Tamam bir dakika, basıyorum kızlar. Bismillah. Enes'i sula. Bu ne demek ya? Kendimi mi sulayacağım?
Ay en sevdiğimiz geldi, seni sulayacağız.
Ne? Sulama mı?
Hadi suya atla, suya atla.
Niye?
Atla dedim sana, atla.
Aa, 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 sulama sulama. Ay, her yerim su oldu. Ah, ya yapma yapma. Ah, ya bu ne ya? Bu nasıl şey ya?
<laughs> Çok komik. <laughs> Her yerini suladık.
Evet. Sağ olun kızlar. Her yerim su oldu sayenizde. Çok sağ olun.
Ben çok eğlendim.
Evet ben de çok eğlendim. Çok eğlenceliymiş bu sulama. Bir daha yapalım yine gelirse.
Ya hayır ya. Ne oluyor? Birbirinizi niye suluyorsunuz? <laughs>
Al bakalım sana Miray, bana da. <laughs>
<laughs> Tamam hadi çıkın gelin. Tekrardan oturun yerinize. Bugün eğlenceliymiş ama keşke ben sulasaydım sizi. Daha eğlenceli olurdu. Of ya, her yerim su oldu. Neyse çevriliyor bakalım. Dönüyor. Hop. Hadi bakalım kime gelecek. Çok merak ediyorum şu an bayağı. Aha yine bana geldi ya. Eyvah. Bozuk et ye. Yemem. Yok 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 yemem.
Yiyeceksin Enes, öyle bir şey yok, tamam mı? Kurallara uy.
Yiyeceksin Enes, Miray git eti getir.
Ya hayır ya. Hayır. Of yemek istemiyorum ya. <laughs> Of ya. İyi, çürümüş et yiyeceğim. İğrenç, yemem arkadaşlar ben onu. Çürümüş eti nasıl yiyeyim? Arkadaşlar siz yazın, gözünüzü seveyim, yorumlarda yazın. Çürümüş et yersem bu midem bozmaz mı? Hasta olmaz mıyım? Zehirlenmez miyim ya? Zehirlenirim. Allah getirdi vallahi. Of of hayır ya hayır. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bozuk eti yiyeceğim. Herkes bir like atsın. Hadi bir like atın da öyle yiyeceğim arkadaşlar. Yoksa yemem, yeminle yemem.
Hadi Enes ye.
Hayır yemeyeceğim. Like atsınlar ondan sonra. Hadi arkadaşlar bir like atın. Öyle yiyeceğim. Hadi bakalım hazırsanız yiyorum arkadaşlar.
Hii, çok kötü.
Ay, <laughs> bozuk et yedi.
Sizden nefret ediyorum. Allah sizi kahretmesin. Allah sizi kahretmesin. Allah sizi kahretmesin. Gel buraya gel.
Ne diyorsun sen be Enes? Gel buraya sen, gel gel.
Ya gel bakalım buraya, seni bir öldüreyim, gel ne dersin?
Hayır hayır tamam tamam. Aa! Bir de öldürdüler üstünü üstlük. Hem bozuk et yiyorlar hem beni öldürüyorlar. Siz nasıl bir insansınız ya?
Hadi geç yerine Yelloz. Hadi bakalım aşkım.
Tamam ya geçtim al. Ha, geçtim. İnşallah size gelir inşallah. Ya bana gel. Aha sana geldi Miray tamam. Aa, sana geldi. Soyun. Ha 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 soyun.
Ay hayır soyunmam ya, bana ne ya?
Hayır soyunacaksın bana ne?
Hayır bana ne, hayır istemiyorum.
Ya turuncu ona bir şey söyle soyunacak.
Miray aşkım istiyorsan soyunmayabilirsin.
Ya hayır öyle bir şey yok. O zaman ben de hiçbirini yapmam.
Sen yapmak zorundasın.
Ya hayır soyunun bana ne bana ne. Of ya.
Hatta bir dakika şöyle yapalım mı? Turuncu aşkım kendisini soyalım. <laughs>
Evet evet Enes soyunsun.
Hayır öyle bir şey yapamazsınız. Hayır öyle bir şey yapamazsınız bana gelmedi. Hile yapıyorsunuz. Bakın sizi öldürme.
Biz seni öldürürüz ha, bak çabuk soyun.
Tamam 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 vurma vurma vurma. Tamam tamam özür özür. Özür özür özür. <laughs> Soyunuyorum tamam. Alın soyundum işte. Alın donumla kaldım. Donum kaldı.
Ay <laughs> ay Enes aşkım çok tatlısın.
Oo Enes aşkım çok yakışıklısın.
Ya ne tatlılı ya. Donumla kaldım diyorum size. Donum kaldı bir tek üstümde donum.
Ay <laughs> çok güzel oldun. Ay çok güzel.
Ya geçin yerinize geçin, utanıyorum ya. Utanıyorum, şu oyun hemen bitsin. Gitmek istiyorum buradan. Kaçmak istiyorum. Ya turuncu yerine geçsene ya. Ha, öyle bir şey var. Aa turuncu.
Hayır ben burada duracağım zaten sandalye gelirse sayılır.
Turuncu sana geldi. Tamam. Al magma bloğuna bas geldi. Bunu da yaptırın artık. Her şeyi de yaptırırız bana. Bunu da yapsın.
Tamam bu çok basit aşkım, bunu yaparsan ayakların sadece birazcık yanacak.
Evet turuncu ya yapacaksın bana ne.
Tamam yaparım o zaman.
Yap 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 yap. Hadi hadi.
Hadi aşkım geç şuraya, yan birazcık, bacakların yansın.
Evet evet turuncu ya.
Şurada yiyorum o zaman hadi.
Hadi hadi geç bakalım. Haydi hop. Aha. <laughs> <laughs>
Ay yandı kızın ayakları, yandı yandı.
Ay, ayaklarım, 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 ayaklarım.
Oy aşkım ya. Bir şey olmaz, ne olacak, birazcık komik ol. <laughs>
Ha ha ha, ne oldu turuncu?
Enes gülme, öldürür seni.
<laughs> Tamam ya, komik ama. <laughs> Hadi geçin yerlerinize. Tekrardan hazırsanız tamam Miray sen hadi bakalım çevir.
Tamam hadi çeviriyorum. Turuncu aşkım yerine geç.
Evet turuncu ya, yerine geç.
Ya ama senden eğlence olur.
Bir dakika.
Ben buradan izlemek istiyorum Enes'i.
Hadi hadi. Of ya, yine bana geldi ya. Utanç verici bir şeyini itiraf et. Of ya. Ben küçükken ilkokuldayken <laughs> okulda altıma işemişim.
Ay. <laughs> Ulan bunu kimse yapmaz ya.
Ay çok komik. <laughs>
Sen ne kadar eziksin Enes.
Sensin ezik, sana denir. Sanki sen altını hiç işemedin.
Zaten çok iyi altına. <laughs>
Sizsiniz o. Sen kendine bak, sen sanki altını işemedin. O zaman geçin yerinize.
Yaşamıyorum ben.
Göreceğiz bakalım. Şimdi altınıza işerseniz görürüm. Hadi bakalım. Hadi altını işemeli bir şey gelsin bu kızlara. Hadi çevir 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 çevir. Hadi hadi. Az önce bu arada buraya geldi de bir dakika. Ben bunu saymayalım. Şu an bunu sayalım bakın. Gelene sayalım. Az önce buraya geldi. Miray sana geldi bu sefer. Al bakalım. Boğul. Ah oh.
Ne? Boğul derken?
Suda boğul yani. Boğulman gerek.
Hı? Boğul gerçek boğulma mı?
Ay aşkım ne yapacaksın?
Evet Miray. Hadi hadi hadi. Boğul bakalım.
Ay tamam. Yani tam olarak tam boğulmamam gerek değil mi? Boğulmaya başlarken çıkarım.
Yok yok, tam boğulacakmışsın galiba.
Hayır öyle bir şey yok. Saymam, öyle bir şey yok.
Miray aşkım tam bu olman lazım.
Hayır, tam boğul, tam boğul, tam boğul.
Hayır boğulmayacağım, bana ne? Allah Allah. Boğulmak istemiyorum zaten. Tamam çıkıyorum. Çıkıyorum ben. Boğulmak istemiyorum. Evet çıktım.
Hadi bakalım, tamam hadi gel, boğulmadı ya, tam neyse, tam boğulma. <laughs> Hadi gel. Hazırsanız bakalım, şey dönüyor. Aa bana geldi. Aa turuncuya geldi. Turuncu Creeper'ın yanına git. Ha ha ha.
Creeper mı? Creeper yok ki burada. <laughs>
Koyarız. Miray sen koyarsın.
Evet aşkım ben koyarım. Benim boğulmamı göze aldınız. Şimdi ben de sana creeper koyacağım.
Oho. Turuncu patlayacaksın. <laughs> Ben biraz uzaklaşayım şöyle.
Ya Miray aşkım patlatacak mısın gerçekten beni?
Evet aşkı toşkum hazır mısın? Hoppala.
Oy! <laughs> Turuncunun sesi bile kesildi. Turuncu ne oldu? Hayır!
<laughs> Ya sen de yaptın, sen de.
Böyle bir şey yok. Bak seni öldürürüm. Bak seni öldürürüm Miray.
<laughs> Çok komikti.
Ay Miray aşkım çok iyiydi bu.
Of.
<laughs>
Yani birbirimize yapınca komik olmamış da turuncu sana olunca çok komik oldu. <laughs>
Ya komik falan da olmadı Enes.
Oldu oldu.
Ay hadi gelin gelin, çok komikti.
Ben oynamıyorum.
Ya hadi ya, ağlama turuncu. <laughs> Hadi gel bakalım, hop. Turuncu sana geldi. En yakın arkadaşını öldür.
Hayır ben oynamıyorum.
Hayır hayır, turuncu sana geldi, yemin ederim. Al Miray'ı öldür, en yakın arkadaşın Miray'ı öldür. Çabuk çabuk çabuk. Patlayacağım bak yoksa.
Bir dakika, bu çok iyi bir fikir Enes. Miray gel bakayım buraya, sen Yelloz kara seni, gel gel.
<laughs> Kavga başladı.
Ay ay aşkım dur, ne yapıyorsun? Biz seninle arkadaştık. Gel buraya gel. Seni yellow seni.
Gel buraya gel gel.
Ay.
<laughs> <laughs> Helal olsun turuncu, çok iyi yaptın. Gel bakalım. Şimdi turuncu oynayabiliriz.
Teşekkür ederim Enes aşkım.
Hadi gel Miray sen de. Bir dakika elimi alayım da Miray da gelince başlatayım.
Of ya, öldürdü beni Yellos. Neyse gel hadi gel. Şurada oyun oynayalım.
Tamam tamam Miray öldürmeyeceğim. <laughs>
Hadi bakalım, inşallah bana gelir bu. Hadi bakalım bana gelsin. İçindekini gördüm. Aha bana geldi. 10.000 dolar kaza. Huhu!
Ay 10.000 dolar.
Hey 10.000 dolar mı?
Kimde vardı o? Galiba sende.
Tamam ya bende var ya.
Evet turuncu sendeydi ya. Bende de vardı. Dur bir dakika o zaman halledeyim şunu.
Hadi verin 10.000 dolarımı kızlar. Beni boşuna soyunmamışım. Huhu! Arkadaşlar 10.000 doları kaptık valla. <laughs>
Tamam Enes İban'dan yolladık parayı.
Ya normal parayı atsanıza ya, ben IBAN miban ben bana ne, bana nakit verin. Oh oh oh, bana paraları dökün bana.
Yok karttan attık.
<laughs> Boşuna soyunmamışım ben ya valla.
Evet Enes. Ha, kazandın 10.000 doları.
Evet ama verin kızlar, bana ne ya, ben IBAN falan beni hareket etmez, bana nakit verin. Belki siz hile yaptınız yine.
Tamam ya ben nakit vereyim o zaman.
Nakit verin bana ne, şu zombi nereden geldi? Arkadaşlar kazandım parayı. Huhu. Benden iyisi yok, benden iyisi yok, benden iyisi yok. 10.000 doları da cebe attık. 10.000 dolarla buradan ayrılıyoruz. 10.000 dolarla ben neler neler yaparım arkadaşlar. Neler neler, zengin olduk yine. Cebimize parayı attık ya. Hadi kızlar ya, bir para vereceksiniz. O kadar cebinizden çıkmıyor mu? Fakir misiniz? Haydi bakayım. Oy. İşte 10.000 dolar cash. Haydi görüşürüz kızlar. Bay bay.
Ay Enes aşkım dur dur gitme, gel daha oyun oynayacağız. Gel aşkım gel.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza bildirimi açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yanına çıkan videoları lütfen tıklamayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.